Çok üzgünüm. Gerçekten araştırmaya başlarken Güney'in bu işin içinde olduğunu bilseydim hiç kurcalamazdım.
İyi ki kurcaladın. Uzun bir uykudan uyanmış gibiyim şu an.
Ne yapacaksın?
Hani sana demiştim ya, hayatımı değiştirecek gücü bulabilmek için dua ediyorum diye. İşte o yerdeyim şimdi. Yeniden başlayabilmek için bu noktada olmak lazımmış. Öncesi yok. Sonrası yok. Tam da bu an işte. Geriye sayım bitti benim için. Başlangıç noktasındayım. Sıfırladım. Şimdi daha güçlü hissediyorum kendimi. Engelleri aşmanın heyecanı sardı. Sonunda çok mutluyum diyeceğim. Biliyorum. Hayat bu diyeceğim.